Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, renk geçişinden sihirli halka gibi bazı tekniklerden bahsetmek istiyorum. E, bu arada evime, kanalıma hoş geldiniz. E, beni evinize davet ettiğiniz için, beni evinizde ağırladığınız için de ben de size teşekkür ediyorum. Bazı küçük tekniklerden bahsetmek istiyorum. Böyle teknik videolarımız ara ara tabii ki olacak. Yorumlarda hangi teknikleri istediğinizi eğer bildirebilirseniz, bildirirseniz bana, ben de ona göre sizin için bazı teknik videolar çekmek istiyorum. Şimdi e, hem e, sihirli halkayı hem de renk geçişlerini benim kullandığım diyelim. Çünkü çok farklı teknikler var. Ben genelde kendi kullandığım teknikleri size göstermek istiyorum. İlk önce sihirli halkayla başlayalım. Parmağımıza doladığımız ipimizi şöyle şu şekil, şu şekilde bakın. Şöyle çapraz olacak şekilde birleştiriyorum ve tığımı şu alt kısımdan geçiriyorum. Gözümüzü oluşturup bir zincirle kilitliyorum. Tekrar yapalım arkadaşlar. Bakın parmağımıza ipimizi doluyoruz. Uzunca bir ip, yani e, sahip çıkabileceğimiz kadar bir ip diyelim. E, alıyoruz ve şöyle önce parmağımızın üzerine koyuyoruz. Daha sonra bir doluyoruz. Şurada bir çapraz oluşturuyoruz. Bu baş parmağımız ile bu ipi tutuyoruz. Çünkü yoksa kayma yapar. Tığımızla şu yukarıdaki ipimizin içine giriyoruz. Üstten üstteki ipimizi dolayıp çıkarıyoruz ve bir göz oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir yapıyoruz ve bunu kilitliyoruz arkadaşlar. Şöyle parmağımı içimden çıkardığımda bir yuvarlak ve bir tane kısa ip kalması gerekiyor. Bunları bu iki parmağımla sabitlemem gerekiyor. Yoksa e, ipimiz kaçarsa burada bollaşma olacaktır ve güzel bir görüntüyü yakalayamayacaksınız. Şimdi sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Biliyorsunuz üstüne e, ip almadan yaptığımız işlem sık iğneydi. Bu beş ve altı. Bu başlangıçlar tabii yaptığınız işleme göre e, üç olur, beş olur, e, yedi olur, altı olur, dokuz olur. Yani bu yapacağınız işleme göre içindeki E, sihirli halkayı dolduruyorsunuz sık iğnelerle. Şimdi benim yapacağım kısım bitti. Yani altı tane sık iğnemi yaptım. Peki şimdi ne yapacağız? Bakın burada bir büyük bir boşluk var. Parmağımda bir ip var ve burada küçük bir ip var. Bu küçük ipimizi tutuyoruz. Şu iki elimizle gördüğünüz gibi ve çekiştirmeye başlıyoruz. Çektiğimizde eğer rahat geliyorsa bakın yuvarladık ve bir yuvarlak elde ettik arkadaşlar. Zaten sihirli halka olmasının sebebi de bu. Çektiğimizde güzelce bir yuvarlak oluşturuyorsak bu bir sihirli halka. İlk ilmeğimize şurada bakın. Tabii ki sıkıştırıyoruz. Sıkıştırınca bu ilk ilmeği almak biraz zor oluyor arkadaşlar. İlk ilmeğimize batıyoruz, çıkartıyoruz ve ilmek kaydırma. Bu da ilmek kaydırma yöntemi. Ben bu renk geçişindeki ilmek kaydırma yöntemini kullanarak size göstereceğim. Şimdi artırma işlemlerimizi yapacağım arkadaşlar. İlmek kaydırdıktan sonra bir zincir çekiyorum ve burayı kilitliyorum. Tekrar ilmek kaydırma yaptığım noktaya tekrar batarak, ben bunu bir de arkadan yürütüyorum. Sağlam olmasını istiyorum çünkü. Hep her e, ilmeğimize çift batıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimize de çift batıyorum. Bu aynı zamanda bizim arttırmamız. Yani amigurumi'deki arttırma yöntemimiz aynı ilmeğin içerisine iki ya da üç tane sık iğne yaparak arttırmamızı yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimiz, dördüncü ilmeğimizi arttırmamızı yapıyoruz. Bu ipi ben arada yürütüyorum dediğim gibi. Beşinci ilmeğimizi arttırdık. Ve şu anda altıncı ilmeğimizi arttırdık. Arkadaşlar artık bu ipin işi bitti. Bunu geriye atıyorum ve şu ilk ilmeğimizin içinden ipimizi geçiriyoruz. Bakın tığımızın üzerinde iki tane ip var. Hiçbir işlem, yani şöyle yapmıyoruz. Bu çıkardığımızı içinden geçiriyoruz ve ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. Bir zincir. Şimdi e, hepsini bir arttırmıştık. Diğer art diğer arttırmayı yapacağım. İlkine tek, ikincisine çift batacağım arkadaşlar.
Tek, ikincisine çift batacağım. Tek, ikincisine çift batacağım. Amigurumi'deki arttırmalarımızı da genelde bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tabii bunun da farklı teknikleri var. Ben size bunları da çok kısa sürede videosunu çekip göstereceğim. Kimisi köşeleri belli oluyor. Bazı örgü stillerimizde de köşeleri belli olmuyor. Bunları size göstereceğim. Evet, yine ilk ilmeğimizin içinden geçiriyoruz ve diğer ilmeğimizin içinden geçirdiğimizde bakın şuradaki sıra. Ben şimdi burayı e, dört sıra örüp ya da üç dört sıra örüp tekrar e, ilm renk geçişimizde sizinle birlikte olacağız. Sevgili dostlar, şimdi ben bunu üç sıra dört sıra ördüm ve geldim. Renk geçiş sıramıza geldik. E, Son ilmeğimizi örmedim çünkü son ilmeğimizi örerken işlemimizi yapacağız. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. E, son ilmeğimize batıyorum ve buradan ilmeğimizi çıkarıyorum. Ama örmüyorum. Çünkü şimdi yeni bir renge geçeceğiz. Şimdi sarı ipimizi alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben buradan kilitleyip başlıyorum. Şurada bir kilit yapıyorum. Birazcık uzun bırakıyorum arkadaşlar. Şu iplerimizi, şu beyaz ipimize sahip oluyoruz. Elimize alalım. Çünkü iplerimizin boylarının biri uzun biri kısa olmasını istemiyoruz. İkisinin aynı boyda olması gerekiyor. Şimdi sarı ipimizi geçiriyoruz. İlmek kısmı dışarıda kalıyor. Bakın arkadaşlar, beyaz ipimizi çekiyoruz. Şurada güzel bir görüntü yaratmamız gerekiyor. Ve ilk ilmeğimize batıyoruz. Sarı ipimizi alıyoruz ve geçiriyoruz. Bir zincir. Çünkü ilmek kaydırmayla yapıyorduk. Bir zincir. Bu iki tane ipimizi şöyle beyazı biraz sıkıştıralım. Şöyle ilk ilmeğimize tekrar batıyorum. Şu iki ilmeğimizi şöyle tutalım arkadaşlar. Bakın sarı ip, ipimize geçip iki, Üç tanenin arasında bu iki ipin olmasını istiyorum. Sağlam ve sıkı olması için. Evet, bunlar böyle. Şimdi arka tarafa atalım çünkü bunları keseceğiz daha sonra. İsteyenler arkada e, sağlam olsun. Ben böyle olduğunda açılmıyor, bunu bilin. E, ama illa da şey yapmak istiyorsanız arkada küçük bir düğüm de yapabilirsiniz. Şimdi bütün sırayı örüyorum. Sarı ipimle. Sık iğnemizle örüyoruz tekrar. Bu renk geçişleri beden örerken mesela kıyafetle beraber örüyoruz bazılarını. Renk geçişleri orada gerekebiliyor. E, ayaklarda hayvanların, bazı hayvanların ayaklarını renkli renkli yapıyoruz veya insanların, e, bebeklerimizin e, çorap yapıyoruz renkli renkli ayaklarına. O zaman bu renk geçişi yöntemini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi şu ilk ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Gözümüzü çıkarıyoruz ve geçirdiğimizde bakın renk geçişi, sıralarda kayma olmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir zincir, ilmek kaydırma yaptığınızda mutlaka zincirle bunu kitlememiz gerekiyor ve ilmek kaydırma yaptığımız noktaya mutlaka aynı deliğe batmamız gerekiyor sayıları tutturabilmemiz için. Yoksa yine e, ilmekler kayar ve hoş durmaz. Bir kere daha göstermek istiyorum. Evet. on üç. Şunu tekrar öreyim. Çünkü tek katını almışım. Bakın arkadaşlar, batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve içinden geçiriyorum. Görüyorsunuz değil mi ilmek kaydırmamızı? Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi bunu da iki sıra örüp hemen diğer renge geçişte buluşmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer renk geçişimizi yapmak istiyoruz. Bunu da yeşil kullanacağım. Şöyle yapalım. Yine son ilmeği boş bıraktım. Şöyle sarı ipimizle tığımızın üzerinde iki tane ipimiz olacak. Bu böyle kalıyor ve yeşil ipimizi, yani diğer rengimizi diyelim, alıyoruz. Ben bunun kilitleyerek başlamayı seviyorum. Daha sağlam olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu ikisini şöyle yeşil ipimizi geçirdik. Tekrar göstereyim. İpimizi önce kilitledik arkadaşlar. Birazcık uzun bırakıyoruz bu kısmı. Şu sarıyı sıkıştıralım. Elimizle tutalım. İki tane gözden geçirdik arkadaşlar. Şurayı sıkıştırıp buradan geçiriyorum. Şu iki ipi araya alıyorum. Bakın, ilmek kaydırma yaptım ve bir zincirle kilitledim. Şimdi bu sarıyı <clears throat> sıkıştırdık. iki üç sıra arada öreceğim kendilerini. Şöyle yapalım. Şu ikisini tutalım. bir, iki, üç. Bakın arada yürüttüm bunları. Şimdi beni çok rahatsız etmesinler diye ben farklı renklere geçtiğim için bu ipleri kesiyorum. Ama mesela sarı ve beyaz şeklinde örecekseniz iplerinizi kesmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü üst sıraya geçtiğinizde yine diğer ipi kullanacağınız için kesmenize gerek yok. Ama tabii ben burada şimdi kullanmayacağım için ipimi kesiyorum. Böyle çoklu iplerde maalesef tabii ki biraz iplerimiz dolanıyor. Ama farklı farklı yerlere koyarsanız arkadaşlar iplerinizi daha rahat edeceksiniz. Bu sırayı da yine sık iğne yaparak devam ediyorum. Umarım beni yaptığımı anlıyorsunuzdur. Çok kolay aslında. Arkadaşlar kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için de e, butonumuzu tıklayabilirsiniz. Evet, yine birleştirdim. Bakın. Bakın arkadaşlar, şurada hiç kayma yok. Her şey düzgün yolunda gidiyor. Yine ilk göze batıyoruz. Bir, bir sıra daha yapalım.
beş, altı, on yedi ve on sekiz. Evet, bakın ilk ilmeğimize batırıyoruz. Alıp içinden geçiriyorum ve bir kilit. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burayı da iki sıra yapıp hemen diğer renk geçişini göstereceğim. Evet sevgili dostlar, şimdi bir renk geçişi daha gösterelim. Ben ipimi burada sağlamlaştırıyorum önce. Kilitli yapıyorum. Şöyle tutalım. Son gözümüze batıyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz ama örmüyoruz. Şimdi diğer geçeceğimiz ipi tığımıza geçiriyoruz. Geçiş yaparken içinden geçiriyoruz. Kilit kısmı dışarıda kalacak. Şu kısmı yeşili sıkıştırdım arkadaşlar. Ve ilk şurada aldığım gözden ilmek kaydırmamı yapıp kilitimi yaptım. Şimdi bu ikisini güzelce çektiğimizde yeşili ve turuncuyu görmüş olduğunuz gibi bunları iki üç ilmekte arada yürütüyorduk. İlmek kaydırma yaptığımız gözde bir ilmek. Yine bunlar arada iplerimiz, ikinci ilmeğimiz ve üçüncü ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Ben şu yeşil ipi kafanızı karıştırmasın diye kesmek istiyorum. Ve turuncuyla baş başa kaldık. Bu iki ipimizi arkaya tutabiliriz artık. Çünkü onlar sağlamlaştı. Ve sık iğnemizi devam ediyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci gözümüzü örüp bakın ilk gözümüze batıyoruz arkadaşlar. Buradan çıkartıyorum, ilmek kaydırıyorum, bir zincir çekiyorum. Bir sıra daha yapalım ve ilmek kaydırma yaptığımız göze bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş. Arkadaşlar bazen böyle tığlarımızdan ipimiz tek ya da böyle ya biri dışarıda kalıyor ya bir tane çekiyoruz, çoğu dışarıda kalıyor. Bunlara dikkat edelim. Görüntü çok çirkin oluyor çünkü o zaman. E, mutlaka bütün ilmeklerimizi tığımızdan geçirdiğimize emin olalım. Evet arkadaşlar, şu ilk başladığımız gözümüze batıyoruz. Çıkarıyoruz. İlmek geçiriyoruz ve bir zincirle sabitliyoruz. Bakın renk geçişimiz arkadaşlar. Hepsi aynı sırada. Hiç belli olmuyor. Aşağılı yukarılı hiç durmuyor. Evet bak bakın görmüş olduğunuz gibi bütün sıralarda eşit. Biz bunları genelde e, hayvanlarımızın bacaklarını yaparken ya da e, bu kadar kalın genelde hayvan bacaklarında kullanıyoruz. Bazen e, bebek ayaklarını böyle büyük bebeklerde de böyle kalın e, olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu renk geçişi e, ben bu şekilde yapıyorum. Eğer sürekli renk geçişi yapacaksak. Diğer kullandığımız renk geçişlerini de zamanla size zaten göstereceğim. Bazı videolarımın içerisinde bazı teknikleri zaten koyuyorum arkadaşlar. İçinde e, izlerken farkına varır, varırsınız zaten. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup e, zilimizi açmayı unutmayalım. Çünkü her yeni videomuzda sizinle birlikte olmaktan mutluluk duyarım. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.